Bugün ameliyatsız burun küçülteceğiz. Bu sadece makyajla mümkün desem yalan olur. Biraz makyaj, biraz Photoshop. Size yaptığım bütün her şeyi göstereceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Öncelikle bayağı uzun bir ara verdim. Yani bundan önce YouTube'a ara verdiğimde üç ay bir ara vermiştim. Şimdi sadece iki hafta ama yine de bence uzun çünkü çok özledim şöyle oturup makyaj yapmayı, konuşmayı kendi kendime. Tam da böyle baktığınızda böyle inanılmaz güzel, müthiş, neredeyse kusursuza yakın kontür işlemi görüyorsunuz burunda. Ve diyorsunuz wow, nasıl olmuş yani kim bilir kaçta çekti ve bu burun nasıl hala böyle durabiliyor. Özellikle bence James Charles'ın kontür, burun kontürü efsane. Ee, şimdi ben de size kendim nasıl burnumu kontür yapıyorum onu göstereceğim. Yüzü biraz e, atladım. Sadece bugün burun odaklı e, bir video olacak. Ben genelde böyle makyajda hani burun kontürünü gerçekten bir yere gidiyorsam, böyle önemli bir yere gidiyorsam yapıyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz uğraşıyorum. Ee, yani aslında fotoğraflarda Photoshop'ta var. Yani Photoshop dediğim bazı, bazı uygulamalar, shop uygulamaları. Neyse ben lafı çok fazla uzatmadan hemen e, makyaja girişiyorum. Kontüre, kontür işlemine. Gördüğünüz üzere benim de burnum hiç düzgün değil. Yani düzgün değil derken çok şükür nefes alıyorum. Şimdi ne demek istedim şöyle, şurada bir yamukluk var, bilmiyorum siz de görebiliyor musunuz yoksa yani şurası daha yüksek falan. Şimdi ben bunu e, düzenlemek için yıllardır geliştirdiğim bir taktiği uygulayacağım. Öncelikle malzemeler. Şöyle dolu doyasıya Maybelline oldu burası. Gerçekten elim hepsine gidiyor. Aslında bu işlemleri pudrayla da yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben böyle bayağı ayrıntılı bir burun kontürü yapacağım için o yüzden ilk önce bu kremsi sıvı concealer, aynen concealer denilir. Concealer'lardan başlayacağım. Ee, öncelikle şu Clinique var elimde. Maybelline'in bir e, kon şeyi var, işte concealer'ı var. E, bayağı deep bronze. Bunu bayağı beğendiklerini söylemişler Trendyol'da kullananlar. E, kontür için mükemmel bir renk demişler. Ben daha kullanmadım. Bugün de kullanmayacağım. Bugün ben L A e, Girls Pro Concealer'ımı kullanacağım. Bunu çok seviyorum ama Türkiye'de yok. O yüzden e, yani benim bunu kullanıyormuşum gibi düşünürsek daha iyi olur. Bazı insanlar böyle burunlarının uzun olmasını istiyorlar. Eğer ki şu dudak mesafeleri benim gibi açıksa uzun bir burun istiyorlar. Bu yüzden buradan alıyorlar şöyle kaşa doğru.
Bazıları da kısa olsun istiyorlar. O zaman buradan şöyle göz karışma çizgisinin oraya doğru yapıyorlar. Şimdi ben bunu burnumu uzun olsun istediğim için şöyle bir çizgi oluşturacağım öncelikle. Tabii ben fondöteni falan gördüğünüz gibi bayağı makyajlıyım. <laughs> Şimdi direkt fırçadan yapıyorum. Şöyle bir çizgi öncelikle her şeyden önce. Ve böyle kalkık hokka bir burun istediğim için şurayı tamamen görmemenizi istiyorum. Yani görmemenizi istediğim yerleri kontürle kapattım.
Bazı yerlerde dış ses olarak gireceğim. Şimdi öncelikle e, bu yaptığım işleme bir süngerle dağıtacağım. Sünger nemli olması lazım. Yani ne çok ıslak ne çok kuru, tam ortasında o şekilde çok rahat bir şekilde yedirebiliyorsunuz. Eğer bir fırça tercih edeceksem de bu shader brush olması lazım. Böyle geniş uçlu bir e, fırça, çok rahat dağıtıyorsunuz.
Şimdi elimde bu Fit Me var Maybelline'in yirmi beş numarası. Yani benim tenime çok yakın bir renk. E, açık bir renk değil. Concealer işlemi olarak, yani aydınlatma olarak kullanmayacağım bunu. Şimdi bunu hemen nasıl uyguladığımı da göstereceğim.
Buradaki amacım ise süngerle kontrol edemediğim o çizgileri dümdüz inmesini sağlayamadığım için tekrardan üzerinden concealer'la geçiyorum.
Bu sefer de Maybelline'in yine Fit Me Concealer'ını alıyorum ama bu sefer on numarayı alıyorum. on numarayı şöyle bant çıktı. <laughs> Şöyle elimin üzerine süreceğim. Bu uyguladığım o concealer'dan daha açık bir renk. Şimdi artık bir aydınlatma şeyi olacak. Aydınlatacağız burnu. Biliyorum şu anda çok tuhaf böyle iki çizgi gibi duruyor ama böyle kalmayacak elbette. Şöyle concealer fırçamla, mümkünse daha ince bile bir fırça olabilir. Şuradan bir çizgi. Bu çizgiyi ne kadar ince yapıp ne kadar ince dağıtırsanız burnunuz o kadar ince duracak. O yüzden e, bu nokta bence baya baya önemli. Alnımın ortasında. Hı.
Tercih size kalmış. Belki ince istemiyorsanız burada daha kalınlaştırabilirsiniz o çizgiyi.
Şimdi ince yapıda olan iki tane pudra var elimde. Wet n Wild'ın bir pudrası ve M A C'in bir pudrası. Daha açık renk olduğu için bunu alıyorum. Wet n Wild'ın pudrası. Rengi de neutral. Bunu böyle kocaman bir fırçayla alıyorum. Şimdi rengi eşitlemiş olacağız. Şöyle üzerinden geçiyorum. Hani hem o ıslak sürdüğümüz concealer'ı yerine yerleştirmiş olacağız. Hem de biraz rengi tabii böyle bir çizgi halinden kurtarmaya çalışıyoruz şu anda. Şimdi niye sen O zaman tekrar üzerinden bir bronzerla geçiyorsun ya da bir kontürle geçiyorsun derseniz, dediğim gibi kalıcılığı sağlamak açısından böyle de bırakabilirsiniz, üzerine biraz highlighter sürerek. Ama ben kendime nasıl yapıyorsam size de öyle göstermek istediğim için Hoola bronzer'ı alıyorum. Bunu böyle tekrardan hani biraz da rengi ısınsın istiyorum. Son olarak ise böyle bir loose powder olması lazım elinizde. Loose powder dediğim yani böyle parçalanmış bir pudra. Ben de şu anda Revolution'ın Banana ismindeki pudrası var. Bayağı memnunum. Hem de fiyatı da uygun. Böyle yüz için kesik bir fırçayla bunu uygulayacağım.
Bence Türkiye'nin en büyük eksiklerinden biri şu elimde görmüş olduğunuz fırça. Ya da ben bilmiyorum. Eğer varsa bu fırçayı e, Türk bir markadan ya da Türkiye'de satılacak bir markada gör, göreniniz bana yazarsa <laughs> çok mutlu olurum. Çünkü ben bulamadım. Morphe'nin elimdeki fırça.
Şimdi o sırada ise bir tane highlighter aldım elime. Highlighter işlemini yapacağım. Şu genişliği en azından... <coughs> Çok pardon. <laughs> Toz pudra burnuma kaçtı. Yani bu yüzden hapşırdım. Artık bu ara herkes neden hapşırdığını açıkladığı için bende de bir alışkanlık oldu. Neden hapşırdığımı hemen açıklıyorum. <laughs> Ay korona. Hemen şu ekran save olayını açıyorum ve bir fotoğraf çekiyoruz. Çekelim. Şu, şunları indirsem siz duyamayacaksınız. Şöyle kalsın. Evet. Buradan hemen fotoğrafı seçiyorum. Hangisi olsun, hangisi daha düz duruyorum. Şöyle. Ee, hepsi kötü de. Evet, bu daha iyi bence diğerlerinden. Şimdi Impression Hollywood bu bir. Bir dudaklar büyüsün, kontür belli olsun, değil mi? Evet. Bayağı bir fark var gördüğünüz gibi. Hemen bunu bir save edelim. Ee, bu kadarla bitti sanmayın. <laughs> Hiçbir şekilde bu kadarla bitmedi. Şimdi Facetune'a geçiyorum. Facetune'a geçiyorum da eriyorum burada. <laughs> Şimdi Facetune'da ise şöyle en son yaptığımı alıyorum. Şimdi burada Paint tuşu var. Paint tuşu. Paint'le ilk önce bir e, picker'a bastıktan sonra rengi seçiyoruz. Şöyle aydınlık rengi. Hemen tonla tık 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 şuralara üzerinden geçelim. Şöyle o e, renk eşitsizliğini aldık. Aldıktan sonra Gördüğünüz gibi zaten bence burun kontürü bayağı da başarılı bana kalırsa. Ee, yani fotoğrafta öyle çıkıyor. Bilmiyorum buradan nasıl görünüyor bilmiyorum. Çünkü editlerken falan şey olabilirim böyle, oo, çok abartı falan. Ama fotoğrafta gördüğünüz gibi gayet güzel çıkıyor bana kalırsa. Şimdi daha bitmedi. Buradan da e, yine Picker'ı seçiyorum. Bu sefer de koyu renkle oynayacağız. Şuradan en koyusu, en koyu kahverengi alıyorum. Yine tonuna basıyorum. Yine şöyle abartıyoruz. Abartıyoruz. Abarttıktan sonra şimdi şöyle bu kadar kötü durduğuna bakmayın. Hemen silgiyi alıyorum ve silgiyle de şöyle o çizgileri belli etmek amaçlı tekrardan üzerine geçiyorum. E bu çok fazla. Bunu böyle hemen şuradan indiriyorum. Evet. Buradan e, Retouch, Smooth, tekrardan şu yanların üzerinden geçiyorum. Görünmez bir e, şey elde etmemiz lazım sonuç olarak. Tekrardan bunu biliyorum, tekrardan tekrardan e, ama böyle yapıyorlar yani. Ben size doğrusunu göstermeye çalışıyorum. Evet, artık e, baya baya burnumuz inceldi. İstediğimiz kıvama geldi sayılır. Şimdi burada yapacağım şey artık tek bir şey kaldı. O da highlighter eklemek. Highlighter'da ben en beyazı seçiyorum tondan. Daha sonra da parlamasını istediğim yerlere şöyle parmağımla çizgiler yaratıyorum. Burnumun ucuna da aynı şekilde. Sonra erase'i alıp bunu böyle nokta haline getirmek tercihimdir benim. Şunu da böyle inceltmek. Yani ne kadar ince o kadar bence hoş duruyor. Buradan ayarı da, ayarını da yapabilirsiniz. Hani eğer ki böyle çok oha <laughs> istemiyorsanız o zaman daha yoğunluğunu daha düşürebilirsiniz. Ama ben oha istiyorum. Evet. Bu şekilde de artık sonlandıracağım. Hemen şöyle kaydedip bir şey daha yapıyorlar. Mesela bunu hikayeye koymak isteyenler atıyorum. Şöyle alıyor, şey yapıyor. Bunu da üzerinden bir de Paris geçti mi? Al sana perfect burun. <laughs> Bunu belki tercih etmeyenler vardır. Ee, yani şu anda da zaten gözle gördüğünüzde de bu şekilde. Ama ben genel olarak hani insanların özellikle böyle beauty guruların nasıl yaptığını, nasıl editlediğini göstermek amaçlı bir video çektim. Tabii ki de kendimize barışırız. Tabii ki de ben böyle şeylere takılmıyorum. Ama eğer ki bir fotoğraf koyuyorsam ve çok boş zamanım varsa, canım da sıkılmışsa, <laughs> evet, ben de editliyorum. Ee, belki aranızdan Böyle uğraşları olan insanlar da bu videodan yararlansın diye böyle bir şey çektim. Çünkü burun kontürü yani çok sorulan sorulardandı. O yüzden de böyle bir detaylı olarak ele alalım istedim. Umarım yardımcı olmuştur ve umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Haftanın üç günü beraberim, <laughs> beraberiz diyemeyeceğim. Çünkü üç günü olur mu olmaz mı kestiremiyorum. Bu ara bayağı bayağı yoğun geçiyor. O yüzden oturup video çektiğimde böyle <laughs> ben bayağı rahatlamış ve iyi hissediyorum. Çünkü bu kadar yoğun haftada üç video atarken şimdi böyle bir hafta, iki hafta boyunca hiç atmamak bir boşluğa düşürdü beni. Ama çok mutluyum burada olduğum için. Ve tabii artık veda vakti geldi. Söyleyeceklerim bu kadar. Eğer ki beğendiyseniz bu videoyu lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videoma kadar da kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.